Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ben Hanzade arkadaşlar. Başka bir isim yok. Sadece Hanzade. Farklı bir isim yazmayın lütfen. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Sizlere güzel bir yıldızname videosuyla geldim. Uyanları alın, uymayanları da evrene gönderin gitsin. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa, yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olan izleyenlerin niyetine olsun. Yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hanzade ile başlayan tüm yıldızname kanalları benim arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederim. 3 tane aktif bir kanalım var. Niyetinizi, dileğinizi tutun arkadaşlar. Ben de hiç vakit kaybetmeden niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına bakalım. Yıldızname'de sizleri neler bekliyor? Biraz böyle irice olunca tabii kadraja sığmıyoruz. Ben ve Yıldıznamem. Gözlerinizi kapatıp beni dinleseniz yeter arkadaşlar. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamana ait bir yıldızname videosu olsun. İçinizden ne geçiriyorsanız düşünün, niyetlenin ve duru görümü de katarak da arkadaşlar sizlere yorum yapacağım. Bakalım neler var. Öncelikle son günlerde biraz böyle yoğunsunuz ama olumlu bir durum hiç yaşayacaksınız arkadaşlar. Sonuç alacağınız bir iş ya da bir evrak var, tamamlanacak gibi gözüküyor. Uğraş vermişsiniz, boşa çıkmayacak arkadaşlar. Çalışma hayatınızla bağlantılı olarak da bir takım böyle ufak tefek sıkıntılara maruz kaldığınız görünüyor. Bir uyarı ya da bir ceza gibi bir şey var arkadaşlar. Biri sizi ya uyaracak ya da öncesinde oldu hadi sonrasından bir korku var içerisinde, bir şüphe var. Şu an böyle çevrenizdeki kişilere de dikkat edin arkadaşlar. Özellikle bir N var, S var, Ç var, İ var, L var. Yani biraz böyle çıkarı doğrultusunda hareket eden birine benziyor. Yorucu bir karakter, onu söyleyebilirim. Zorlayıcı bir etki var. Bunun altında da arkadaşlar göz var. Büyük gözüküyor. Şöyle bir yorumlamak gerekirse uzaklıkta böyle bir sefer yolculuğunuz var. Yani belki böyle bu işle uğraşan biri de olabilir. Yurt dışı bağlantılı birisi de olabilir. Beklediğiniz sanki böyle bir haber gelecek bu kişiyle bağlantılı. Böyle uzaklık, mesafe olan bir kişi olabilir arkadaşlar. Gelecek görünüyor bu haberiniz bu kişiyle bağlantılı. Özellikle böyle bir çok kısa bir vade içerisinde güzel bir dönüşün olacağını da belirtebilirim.
Biraz böyle sosyal çevreniz ağırlıklı bu aralar. Hani biraz böyle daha böyle uyanık, böyle sanki dışarı ortamınız daha yoğun. Sosyal bir alanda genişleme bulunma, yani böyle çevrenizle bağlantılı. Böyle bir tık daha hızlanacak gibi görünüyor arkadaşlar. Çevrenizde bir genişleme var. Ve arkasında da aslında kocaman bir ağaç var. Böyle saçak saçak sanki böyle eğlenceli, mutlu bir süreç diyebilirim. Ya da işte birinin arkadaşlar böyle uzun vadeli bir planı para yönünde geliştireceği bir alandır. Bir kursa katılırsınız. Bununla bağlantılı böyle bir kazanç elde edeceğiniz bir durum olabilir arkadaşlar. Ben de bunu yorumlayayım. Yani dışarı çevreniz aslında daha böyle genişlemesi hayırlı diyebilirim. Bir T var, L var, K var, N var, E var, D var, D, I sözünü dinleyeceğiniz birisi gibi gözüküyor arkadaşlar. Biraz daha zor bir insanın ama balık ya da böyle bir yengeç olabilir arkadaşlar. Sanki kova da olabilir. Sanki böyle birinin sözünü de dinleyeceksiniz ama boşa çıkmayacaksınız. Zararlı değilsiniz. Yani şu aralar bir de isminde soyadında bir E harfi var. Böyle bir çatal gibi duruyor. Yani biraz böyle geniş omuzlu, hafif böyle toplu, biraz böyle orta boylarda arkadaşlar. Böyle bir erkekten bir haber alacaksınız ama yani sanki böyle araya daha öncesinde bir engel girmiş biri olabilir. Yani sanki böyle görüşemediğiniz, bir türlü böyle konuşamadığınız bir konuda açılabilir gündeminize gelecek arkadaşlar. Hatta böyle biraz gözyaşınız var. Bu kişinin de çevresinden ya da ailesinden çok etkilendiği bir takım sıkıntılar olmuş. Etrafında da arkadaşlar başka birileri de çevresinde ya dolanmış arkadaşlar ya da böyle aklını karıştırmaya çalışan birileri gözüküyor. Ama bu kişinin arkadaşlar şöyle bir baktığımda yönü size doğru açılmış. Yani her türlü olaya rağmen ya da bir sıkıntı yaşattı arkadaşlar. Yine bir şekilde aranızdaki bağlantının kopmayacağı görünüyor. Yani böyle siz değerli izleyenlerin biraz böyle kendine özgüveni yüksek ama kararsız bir kişi. Yani tekrar gündeminiz yoğunlaşacak diyebilirim. Ani bir yüzük var hane içerisinde. Birinin ani bir şekilde takılacak yüzük olayı. Arkadaşlar böyle şaşıracaksınız. Yani hızlı bir şekilde bir gelişme olacak. Belki sizsiniz, belki çok yakınınızdan biri olabilir arkadaşlar. Böyle bir S var, T var. İsminde soyadında olabilir. Ani bir gelişme görünüyor arkadaşlar. Kötü değil ama biraz böyle şaşırma ya da beklenmedik bir olay gibi hissediyorum şu anda.
Böyle bir aşamanın ucundasınız. Yani hem korkuyorsunuz arkadaşlar, bir şey var arada. Böyle bir teraziye benziyor, denge var ama burada belki bir boşanma aşaması olabilir ya da birinin böyle bir evresinde, süresinde olabilir. Hayatını bir etkiniz olabilir. Bu kişinin de aslında çok fazla kararsız kaldığı durumlar var. Yani şöyle bir bakılırsa hatta böyle yüzünde bir belirgin işaret görünüyor arkadaşlar. Böyle bir gamze olabilir, ben olabilir, çizik olabilir. Kararsız bir yapı var. Ama arada iki tane görüş görünüyor arkadaşlar. Bu görüşten sonra temize çıkacak. Yani sonuç alınacak bir süreç. Yani böyle bir Mayıs ayına kadar 2 ay gibi bir zaman dilimi olabilir arkadaşlar. Ondan sonrasında bir netleşme görünüyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bir ev konusunda bir şeylere sinirleneceksiniz. Yani sanki böyle tartışmaya da ufak bir atışma da olabilir arkadaşlar. Yani evle alakalı bir konu sizi böyle bir sinirlendirecek. Belki bozulan bir şey olabilir. Ev sahibiyle bağlantılı bir durum olabilir. Böyle gerileceğinizi de hissediyorum ama siz ne kadar öfkelenseniz arkadaşlar sanki böyle olayın gözden geçirileceğini ve biraz bu aralar ufak bir zarara da uğrayabilirsiniz. Yani aceleci davranmayın arkadaşlar. Yani stres görünüyor sizin açınızdan. Maddi de bir kayıba da girebilirsiniz. Çok dikkatli davranın. Birden sustum, şaşırdınız değil mi? Normalde susmam. Birinin belki böyle bir kazası, böyle bir sağlık sorununu duyacaksınız arkadaşlar. Bu ambulans gibi bir şeyi çözemedim ama büyük bir arabaya da benziyor ama birinin bir hastane olayını duyacaksınız. Ama böyle temize işaret var, ön aydınlık. Yani belki bir rahatsızlık aynı bir şekilde geçiren biri olabilir. Yani birinci dereceden bir yakınınız olmayabilir. Belki düşündüğünüz kişinin ailesinden birine de yorabilirsiniz. Ya da işte ilişki konusunda yaşanılan bir kişinin yani kendi bağıyla bağlantılı da olabilir. Ama ölümcül bir vaka olmayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Biraz gözyaşınız var. Hem çok her şeyi çok yanlış anlamaya meyillisiniz. Hem de biraz bu sıralar özellikle istedikleriniz olmamış arkadaşlar. Yani sanki birisi var, bir adım atıyor, geri çekiliyor gibi. Tam beklediğiniz o hamleyi de yakalayamamışsınız. Bu da sizin gururunuzu da incitmiş. Yani duygusal olarak bir türlü dengeye oturamadığınızı görüyorum. Bundan ötürü de bir şekilde böyle arada kararsızlıklar ya da zorluklar olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ama şunu belirtmek gerekirse Siz bir şeyleri böyle acele ettikçe daha çok uzama ihtimali var. Bu yüzden böyle bir boynunuzu büküp bir gözyaşı gözüküyor. Yaptığınız ya da yaşadığınız bir konuya da haksızlıktan dolayı da arkadaşlar böyle bir içinizde birikmişlik var. Bir intikam gibi ya da bir tepkidir. Ortaya koyacağınız bir durum olarak görebiliyorum şu anki yıldızname duru görünümde arkadaşlar. İnşallah böyle hakkınızda iyi şeyler olsun arkadaşlar ama görebildiklerim şu an bunlar arkadaşlar. Dileğiniz olacak. Biraz böyle yorucu arkadaşlar. Ve yavaş yavaş böyle ilerleyen bir durum. Ev konularında daha yorucu ve biraz daha böyle dışarı hayatınızla bağlantılı daha hareketli bir süreç olarak göründü. İnşallah olumlu haberler gelir arkadaşlar. Bu da bağlantılı arkadaş. Biraz eğimli bir yolunuz var. Sanki böyle bir zikzak şeklinde çıkmış böyle bir kararsızlığınız var. Ama şunu belirtmek isterim. Bu sizin aslında büyük bir işinizin de sonuçlanacağını gösteriyor. Biraz böyle bir eğim var, zorluk var. Böyle bir kolay bir şekilde gideceğiniz bir yol değil. İşinizle alakalı ama çözümlenecek gözüküyor arkadaşlar. İ harfi olan bir yer var içerisinde. İzmir, İstanbul olabilir arkadaşlar. İzmit olur. Yani bir yola bağınız oluşacak şu anda yakın zamanda gözüküyor. Üzeri de açık arkadaşlar. Temiz bir kağıt olayınız gözüküyor arkadaşlar. Fazla uzun bir süresi yok arkadaşlar. Üçlü bir tarih içerisinde ve isminde de T harfi olan birisinden de bir fayda ya da yardım göreceksiniz. Adında ya da soyadında bir buluşma gerçekleşecek, bir görüşme var. Arkadaşlar böyle bir iki kişinin görüşmesi gözüküyor. Böyle bir şey var ve çoktandır beklediğiniz, yani görüşemediğiniz biri olur. Bir türlü denk gelemediğiniz, böyle bir anlaşmaya varamadığınız birisiyle bağlantılı yüz yüze geleceksiniz. İyi bir haber alacaksınız. Zaten böyle ani bir şekilde gelişebilir arkadaşlar. Böyle bir Nisan ayı içerisinde biraz para durumunuzla bağlantılı maddi yönde de ufak ufak böyle sanki elinizden çıkmış arkadaşlar. Bir şeyi böyle almaya niyet ediyorsunuz. Planlarınız var ama sanki biraz daha böyle süresi var. Şu an içerisinde bir beklediğiniz bir paranın gelişi, arkasından da böyle yapacağınız bir işiniz, çözümlenecek bir durumunuz olacak arkadaşlar. İçiniz böyle iki parçaya bölünmüş. Yani gönül ilişkinizle bağlantılı, duygularınızla bağlantılı ikiye ayrılmış. Ama Burada aslında biraz mücadele edeceğinizi de görüyorum. F, T, A arkadaşlar, S, N harfi, H var. Bir yerde de arkadaşlar B harfi var. Ve böyle birisinin faydası gözüküyor. İsminde, soy isminde olan size yol gösterecek. Bu harflerdeki kişilerden haber alacaksınız. Bir şeyi katlanamamışsınız. Birkaç gündür bir şeye ya çok sinirleniyorsunuz ya da katlanacak dereceniz kalmamış. Sanki böyle simsiyah bir yüz var, kafa var. Öne doğru bakıyor arkadaşlar. Bir bayan silüeti var. Sanki sizi böyle biraz yıpratmış ya da üzmüş arkadaşlar. Bir bayan etkisi var. Biraz böyle kabarık saçları var. Açık saç rengi arkadaşlar. Böyle biraz böyle bu bayanla bağlantılı sorununuz var. Sıkıntı yapıyorsunuz. Yani kafanız böyle bir türlü yerine gelmiyor. Bir haksızlık olabilir ya da üzüntülü bir olay yaşamışsınızdır arkadaşlar. Ama üzerinizde kocaman bir taç var. Yani belki bir suçlama, hani bu suçlamadan kurtulacaksınız ya da size karşı bir tepki gösterilmiştir. Gündeminiz biraz böyle yoğun gözüküyor arkadaşlar bu aralar. Ama huzursuzluğunuzu atacaksınız. Yani biraz daha beklemeniz hayırlı gibi görünüyor arkadaşlar. Burada aslında iki ya da üç kişi bir araya geleceğiniz bir ortam var. M var, bir yerde E harfi var, isminde, soy isminde. Böyle sanki bir arada olacaksınız ama bir şey de böyle konuşacaksınız. Uzun uzadıya konuşacak bir sohbet, yani çözümlenmeyen bir şey var. Ailesel bir mesele de olabilir. Bunu da hallediyorsunuz ama içinizde bir vesvese ya da huzursuzluk da görünüyor arkadaşlar. Sanki böyle bir türlü ifade edemediğiniz durumlar var. Yani nasıl bu işin içinden çıkarım ya da anlatırım gibisinden bir kriz ya da parayla bağlantılı bir şeyi çözeceksiniz. Biraz böyle beşli bir vakit var. 5 gün, 5 hafta, ayın 5'i de olabilir. O tarihler içerisinde çözülecek gibi gözüküyor. Böyle bir göz gibi pörtlek bir göz var. Yani aslında böyle biraz koyu ama böyle ben bir heyecan yaşayacağınızı da görüyorum. Hiç beklemediğiniz bir haber, telefon, bir görüşme sağlanabilir. Böyle siz değerli izleyenlerim, yani sanki bir anda böyle bir heyecana kapılacak gibi gözüküyorsunuz. Özellikle burada çoklu ve kısa kısa yollarınız var. Böyle bir işi halledeceksiniz ama gidip gelmeleriniz olacak. Arkası kesilmeyecek bir işiniz var ya da birinin böyle sürekli seyahat halinde gidip gelme süreci olabilir işiyle alakalı. Özellikle bir erkek var, kumral bir erkek. Bu erkeğin aslında yolu çok aydınlık, işiyle bağlantılı bir şeyi böyle halledecek. Yüzü böyle biraz kirli, sakallı bir erkek.
İşlerini halledecek ama kendisine bir sıkıntı yapmış. Yani sanki şuna da çözülmemiştir. İşte bir bekleme süreci olabilir. S var, Ş var, H var, İ var, N var. Kendisine vesvese yaptığı konular aydınlık. Burada aslında sanki böyle biri de sizi böyle gözetliyor. Yani böyle stokluyor, stoklayan ya da haber almayan biri var arkadaşlar. Bu durumda ismin içerisinde yani böyle bir türlü böyle açığa çıkartamamış kendini. Yani sürekli böyle alttan bir şekilde takip edip iletişim kuramıyor ama kendiliğinden biraz daha böyle sessiz sessiz takiplerini sürdürecek. Geçmişten biri olabilir arkadaşlar. Bu eski bir partnerinizle bağlantılı bir durum olabilir. Son kez siz değerli izleyenlerim, sizleri yorumlamak gerekirse son kez söylemek istediklerim, kaçıncı dakikadayız? O 17. dakika. Son kez uzunca bir yolculuğunuz var ama keyif alacaksınız. Bu yolculuk belki sizin kafanızı biraz karıştırmış ya da yapacağınız şeyle bağlantılı olabilir. Ama arkadaşlar arkasından bir para gelecek. Bu yola çıkmaktaki mutluluğunuz çok net bir şekilde gözüküyor. Ağzınız kulaklarınıza varacak. Temiz bir rüya görüyorsunuz. Bu aralar göreceksiniz arkadaşlar. Göreceğiniz rüyayı da yaşayacaksınız. Birkaç gün içerisinde olabilir. Bir de son kez hafiften göbeği olan bir erkek var. Üzeri biraz karanlık, sıkıntılı, uzun boylarda ama biraz böyle göbeği var. Orta yaş alanında çıkmış. Yani bu aslında bu kişi sizden de bir şey bekliyor ama yapmadığınız ya da işte vermediğiniz bir şey olabilir. Bir parayla bağlantılı, işle alakalı bir durum olabilir. Yani beklentileri var. Siz değerli izleyenlerim. Duygusal çıkmış. Ama bu kişinin sanki böyle bir beklentileri siz biraz böyle düşündürecek. Yani iş patronu olabilir, aileden birisi olabilir. Yani biraz düşündürecek bir kişiye benziyor ama sıkıntılı değil. Arkası çok güzel ve aydınlık arkadaşlar. Bütünün hayrına olsun. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa, yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olan abonelerime hediyeydi bu video. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.